What do we got?
Şöyle oluyor. Mesela orada düzenli olarak oynayan adamı kendi sunucuma çağırdığında, sizin sunucunuza uğramadığında inanın bana illaki bir sorun çıkıyor.
Gotta take a closer look.
Daha yakından bakmam lazım.
Which way?
Burada Huni'yi düşürmüş. Ne tarafa?
Still got this.
Ha, beni D C'den attın ya demişsin. Şimdi anladım. Deneme yaptım bot çalışıyor mu diye. Hem sen de dene dedin, denedim.
This is it.
Yeni gelen birisi senin yaptıklarını yapacak.
Oh, what? Oh, Jesus. Well, better have a look around. You're mine now.
Yedim seni şimdi dedi. Ayak izlerini yerde görebiliyorum.
Bu sunucuya ne yaptın lan?
Kayıttayım. O kısmını sonra konuşalım. Bir. İkincisi evet biraz bozdum. Ama böylesi daha iyi oldu. Burada malzemeler var. Bu malzemeleri bulduk. Gariban silahıyla beraber burada ölmüş.
Always need this.
Hep lazım oluyor. Bitki toplama kamplarda satılabilir veya üretim için kullanılabilir.
Dedim herhalde sunucu gitti bak.
Yok yok.
<laughs>
Sunucuya A F K kalanlar artık sadece bir yer görecek. Aynı şekil yeni katılmış birileri de bir yer görecek.
Şimdi ben A F K kalırsam. Ne yapacağım?
Pazar günleri herkes otomatik A F K kalacak.
Pazar günleri.
Evet evet. Haftaya pazar herkese A F K rolü vereceğim. Gelenler oradaki kurallardaki tuşa basarak şey yapması lazım.
I gotta burn them out. I gotta make it safe for the ride.
Hepsini yakıp burayı güvenli hale getirmeliyim dedi. Ben onu ileride yaparım ya. Şu an kafam yuvaların tam yerini şey yapamıyor. Her pazar günü herkese sadece A F K rolü vereceğim. İsteyenler kurallar yerine basıp geri gelebilir. Pazar günü hafta rolleri almaya çalıştığımda sonraki haftada aynı kişileri görürsem şey yapacağım. Artık görmelerini engelleyeceğim. Varlığı yokluğu bir olacak. Şimdi biz cesetleri yakan birisiyiz. Şunları da toplayalım.
Learn something new every day.
Peter bilmem ne, küp ticaret bilmem ne bilmem ne. Bunun cesedini yakabiliyoruz. Yakamıyoruz. Bunu da yakamıyormuşuz. Molotof atmam lazım.
Rest in peace.
Huzur içinde yat.
They can't get you now.
Artık sana ulaşamazlar. Bizimle sürüyordu görevi. Leon'un peşinde görevi de ilerledi. Buradan mesaj atanların eline koluna sağlık diyelim. Sağ olsunlar mesaj attılar. Bakalım ayak izleri ne tarafa doğru gidiyormuş. Bu kadını dövmeden önce çünkü Leon burada bir şey yapıyormuş. Lavuk ya. Üç yere vurmuş bir de.
Mezarlığa gir. Yanlış hatırlamıyorsam bu sol tarafta bir tane yer vardı. Şöyle gidelim. Abi üye onay ekibi ne işe yarıyor?
Weeping Angel. This has gotta be it.
Ağlayan melek. Şurada burası olmalı.
Now, where'd you hide the stash, Leon?
Zula'yı nerede sakladın diyorsun. Ben Zula'nın yerini biliyorum ama gene de sırayla gidelim.
What have we got?
Kadını dövdüğü sopayı burada bırakmış. Discord'a yeni giren kişilere takma adı ekliyor.
Uh, maybe in one of these.
Sonra rol veriyor. A F K rolü veriyor. İsteyenler, daha doğrusu grupta mesaj atmak isteyenler daha sonradan kendilerine diğer rolleri, diğer rolü oradan ekleyebiliyor. Daha önce üç kere mi dört kere mi ne böyle bir tartışma geçti. Çünkü diğer gruplarda diyeyim arkadaşlarım diye seslendiğim kişilerle ben de başkalarının gruplarına gitmemeye karar verdim. Başkalarının grubuna gitsem bile sese mese normalde oturmuyorum. Benim başım ağrıyor sonra.
Kışın farklı diye bir oyunumuz var. Benim de aktif bir şekilde oynadığım bir oyun kendisi. Gerçekten eğlenceli bir oyun fakat fazla kişi oynamıyor galiba.
Kim video izliyor lan? Ben normalde iki yer oyun oynarken sese oturmayacaktım. Çünkü sese geliyorlar, o şeye gelmiyorlar yayına. Yayında etkileşim azalınca diğer tarafta bas konuş, burada değil.
Sen bas, bas konuş niye yapmadın? Tamam şey at, kayıt at.
Ben kayda geçiyorum o zaman.
Got it. I just gotta figure out who I'm gonna give this to.
Buldum dedi. Şimdi bunu kime vereceğime karar vermeliyim. Helikopter geçiyor. Bir yandan helikopterin peşine gideceğiz. Lan yanımda şey zombi varmış.
Boozer!
Boozer, Buzman dinliyor musun?
Boozeman, are you listening? Uh, you're not gonna believe this.
İnanmayacaksın oğlum.
I just saw a goddamn chopper!
Demin bir helikopter gördüm.
A, a chopper? What, what are you talking about?
Helikopter mi? Ne hakkında ne diyorsun sen?
A Nero chopper! It, it just buzzed right over me. It acted like I wasn't even there.
Neron helikopteri sanki orada değilmiş gibi.
Wait, all this time and a Fed chopper shows up out of nowhere?
Aman kaçırdım. Federal helikopter ortaya mı çıktı yani bunca zaman sonra?
I'm gonna chase them down and I'm, uh, uh, I'm gonna see what the hell they're doing.
İzini sürüp burada neler dönüyor bakacağım.
Hey, Deke.
Öğreneceğim.
Be careful. Don't get too close till you know what the hell they're doing.
Heylik dikkat et. Ne halt ettiklerini öğrenene dek çok yaklaşma, aptalca bir şey yapma.
Don't do anything stupid.
Hell no, I'm not gonna do anything stupid.
Merak etme, öyle bir şey yapmam. Yalan. Aa, görev alanından ayrılıyorsun dedi. Helikopteri takip etmem gerekiyor, o yüzden oldu. Burayı sonra yakmaya geliriz. Hatta kampı bulduktan sonra gelirsem daha iyi. Kadının motoru da oradaymış ya.
Geçerken seni de öldürmüş olalım. Yeni birisi geldiği zaman bundan sonra takma ad eklenecek. Böylece daha sonra ismini değiştirdiğinde ben o insanları eski ismini göreceğim.
Whoa, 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 hold on, hold on. They're slowing down.
Dur biraz dur, yavaşlıyorlar.
Looks like they're stopping.
Duracaklar galiba. Çünkü isim değişikliklerinde kim olduklarını anlamıyorum. Bir. Takma ad eklenecek. Takma ad eklendikten sonra A F K rolü verilip takma adsız rolü geri alınacak. Sonra dinleyin. Çevreyi kontrol altına almanızı istiyorum. Anlaşıldı mı? Yürüyün. Franklin konuşuyormuş. Hadi gidelim. Tamam. Anlaşıldı. Çıkıyoruz. Leon'un peşine görevi güncellendi.
Near researcher, what the hell are they doing out here?
Nero araştırmacılar burada ne yapıyorlar?
Gotta go check them out, see what they're doing.
Kontrol etse, gidip baksam
Anyone else hear that?
All right, gotta go in quietly.
lazım. Tamam, hadi gidelim. Q'dan taşı seçiyorsun. Nero askerler ve araştırmacıları özel ve zırhlı hazmat elbiseleri giyer ve saldırılardan etkilenmezler. Gizlilik ve işaretleme. B ile dürbün ile çıkarıp ateş etme tuşuyla işaretleyebilirsin. Bunu okumuştuk.
If they see me, I'm dead.
Gidelim.
Throw a rock, that ought to distract them.
Abi sakalını mı kestin? Hayırlı olsun. Çok mu belli oluyor lan?
You okay?
Genç olalım dedik biraz. Yaşlıyım diye beni izlemiyorlarmış.
You got everything you need?
O bir tane daha varmış.
I don't know.
Eyvallah. Fark etmen de güldürdü. Şunu okuyalım öyle geçelim. Lan dur dur dur.
You doing all right?
That's kinda interesting.
Grotto mağaraları, gömülü mağaralar demiş.
You getting hungry?
Aç mısın dedi. Evet açım dedi diğeri. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Sen şu tarafa baksana.
That's right.
Thought I heard something.
Get out of my way.
Bunlar düşman mı? Aslında değil.
Jesus, this is taking forever.
Ama görürlerse öldürürler.
Field note two zero zero zero.
Sağ notu iki sıfır sıfır sıfır.
After tracking a large moving group, estimated size of five to six hundred, we have confirmed the subject's hibernation location at...
Sayıları beş ila altı yüz arasında. Kalabalık ilerleyen bir grup izledikten sonra denekler aa kaçın.
Hey, Doc, I see Site twenty-three on the roster for tomorrow.
Doktor çizelgede yarın için alan yirmi üç yazıyor.
That us?
No, that's O'Brien.
O'Brien için demiş. Anladım. O'Brien mi?
Shit, where was I?
Ay denek aman yavaş lan artık on beş aman.
We have confirmed the subject's hibernation location at the High Desert Grotto, now designated Site fifteen. Trampling of grasses and plants at the entrance and the presence of footprints, see attached photos, indicate the site has been used for some time.
Alt yazıları kendiniz okuyun arkadaşlar, yetişemiyorum. Ablacığım yavaş konuşur musun? Bölgenin bir süredir kullanıldığını gösteriyor.
Must be nice and cozy in there.
İçerisi konforlu olmalı.
According to the motion sensor implanted by Lieutenant O'Brien, approximately four hundred forty-seven subjects have entered the cave this morning.
Teğmen O'Brien'in yerleştirdiği hareket sensörlerine bakılırsa bu mağaraya yaklaşık dört yüz kırk yedi denek girmiş saat on dokuzdan sonra.
Recommend sending a follow-up team sometime after nineteen hundred hours to assess The cave's interior and further assess conditions.
Mağaranın içini ve koşullarını incelemek üzere bir izleme ekibi şey yapmış.
Note to Doctor Anderson. Your theory about the subjects devolving to a primitive state of nocturnal behavior is seeming more appealing all the time.
Doktor Anderson'a not. Deneklerin gece vakti ilkel rapor sonu.
End report.
Altyazı biraz hızlı geçiyor değil mi?
Fucking
İçeri giriyor girmiyor muyuz?
Can't you hear me?
Dediğimi duymadın mı?
Over four hundred subjects.
dört yüz üstünde dedim.
And these aren't just your regular run-of-the-mill
O'Brien.
Üstelik bunların bildiğim kaçıklar da değil.
freaks. These are stage three.
Üçüncü aşamada olanlar.
Like babies.
Bebek gibi uyuyorlar o zaman. Saraya ne oldu?
If you were going in. Can't be.
O'Brien yaşıyorsa saraya ne oldu diye bizimki de konuşma yapıyor.
These subjects are not sleeping.
Bu denekler uyumuyor.
They're hibernating. Ever woken up a hibernating bear?
Hibernasyondalar. Kış uykusuna yatmış ayı uyandırdın mı hiç? Hayır.
Ever woken up a hibernating freak?
Peki kaçık uyandırdın mı?
Yeah, actually.
Aslında evet.
I was one of the survivors at the White King mine.
Madenden sağ çıkanlardanmış. Tanrım dedi.
Tear my buddy apart like it was peeling.
Biri dostumu muz soyar gibi parçalara ayırdı.
These suits protect you from a lot of shit.
Bakacağım mesajlara. Pek çok şeyden
Not them.
Holy shit, Corporal.
koruyor ama onlardan değil. Yapma be yüzbaşı.
Jesus, I'm, I'm sorry.
Tanrım üzüldüm. Bu kıyafet de her şeyden koruyor ama onlardan korumuyor.
That mission was fubar from the start.
O görevin en baştan kötü olacağı belliydi.
Which is why we are not going inside there.
İşte bu yüzden oraya girmeyeceğiz.
Think if I sealed up this cave, we, I don't know, knock down their population?
Sence mağarayı kapatsak nüfusları azaltabilir miyiz?